Ondan sonra Oğuzhan abinin, abimiz dediğimiz adamlar ama 80'deki yani Hümeyni'nin İran devriminden bu gelenek çok etkilenmiş ve bu etkiden dolayı çok yanlış akımlar cereyan etmiş. Yani Erbakan Hoca'nın adamları etrafında da bunlar çok, kendisi bu kafada değildi ama etrafı bu kafada. Benim evime geldiler. Erbakan Hoca kalktı geldi. O zaman yine böyle her tarafım kütüphane. Bahri Zengin diye biri vardı. Şimdi bilmiyorum ne iş yapar. O da o zaman bütün bu siyaseti düzenleyen, yani Selamet Partisi'nin siyasetindeki bütün düzeni kuran adam Bahri Zengin. O zaman dediler, fikir babası, projeler. Tamam. Erbakan Hoca burada oturuyor, Bahri Zengin karşımda oturuyor. Efendi Hazretlerini bekliyoruz. Oradan ne dedi? Kitaplara baktı böyle. Bu Bahri Bey yani. Kendi unutmuş olabilir, benim hafızam yerimde. Dedi ki, dediğim şey 25 senelik iş. Yahu dedi, bu Buhari'de de dedi, hiç sosyal hayat yok dedi. Ne alaka şimdi? Sosyal, mosyal, devlet, düzen, tanzim. Buhari'de hiçbir şey yok dedi. Halbuki hepsini Buhari'den çıkarttı bütün ulema. Mecelle de Buhari'nin, hepsi Buhari'den çıkıyor ama böyle bir Buhari'ye çaktı. Ondan sonra bu Hanefi mezhebi de nasıl bir şey dedi ya? Bak aynı böyle. Hanefi mezhebinde dedi cem yok dedi. Yani namazları yolculukta birleştirme meselesi. Hanefi mezhebinde cem yok dedi. Yahu dedi, hadislerde var dedi. Her mezhepte var dedi. Bu Hanefi'de yok. Bu Hanefi'de nasıl bunu görmüş falan. Tabii Erbakan Hoca orada baktı, dayanamadı. Ben de biraz şey yaptım ama şimdi evimde misafir. Erbakan Hoca dedi ki, yahu dedi, Bahri Efendi dedi, Ebu Hanife radıyallahu anh dedi yani, Ebu Hanife dedi, o hadisleri çoktan görmüştür, sen merak etme dedi. Bu bir içtihat meselesidir dedi ona. Bir cevap verdi yani. Fakat o zamanki siyaseti dizayn eden adamın lafına bak. Hanefi ne biçim mezhep? Ebu Hanife bunu görmemiş mi? Kime konuşuyorsun, kime? Milyonlar, milyarlar kıyamete kadar gelecek. Hanefi'de kendisine tabi olanlar, bütün ulema evliya ne demiş? Ebu Hanife'yi Allah'la arasına koyan ahirette vebale girmez demiş. Bitti. Ebu Hanife. Ben onun fetvasıyla amel ettim diyeceksin Allah'a. Bitti. Ümmetin kandili ya Ebu Hanife. Ama farkında mısınız? Laflar ne kadar büyük. Yukarıdan aşağı. Muhatap Ebu Hanifeler. Onlara konuşuyor adam yani. Bu kafa. Bu nedir?